Kainat Kitabının Notaları programımızın 4. programından hürmet ve selamlarımızı sunuyoruz. Her bir varlığı, her bir canlıyı, her bir bitkiyi bir harf, bir nota, bir hece olarak göreceğiz. Varlığın birlikteliğiyle ne anlattığını, bize neyi sunumunu yaptığını ve bize ne tür bir anlam bestesi sunduğunu anlamaya çalışacağız. Kainat kitabının notalarında bir ırmak, bir nehir, bir bitki, çeşit çeşit ağaçlar, renkleriyle, desenleriyle ve bir nehrin, bir ırmağın akışında taşların ne kadar ehemmiyetli olduğu, bir köprüde taş dahi olsa taşların birbirlerini desteklemesi ne kadar büyük anlam ve manayı bize gösteriyor, anlatıyor. Şu üzerinde bulunduğumuz tarihi köprünün kıymetini, değerini muhakkak ki bu köprüyü kullanan insanlar bilecektir ve bu köprünün dili olmuş olsa ne kadar çok tarihi bize anlatacak ve aktaracaktır. Anlatmakla bitiremeyeceğiz. Varlıkta israf yok, ahenk var, düzen var, intizam var. Varlığın birbiriyle yardımlaşması her yerde gördüğümüz kainatın nizamının, intizamının bize gösterdiği delillerden bir tanesi. Bir bütünlük içerisinde ırmağıyla insanların kalacağı barınma yerleri ve dinlenme yerleriyle, bitki örtüsüyle, havasıyla, bulutuyla, çiçekleriyle ve bu varlığı okuyan insanın şu varlıkta bulunuşuyla varlık en güzel anlamı ve manayı buluyor. Bakara suresinin ilk sayfasının son ayeti olan huzurun, sükunetin, arananların bulunduğu ve bulunma yolunun gösterildiği, insan kalbinin, ruhunun, aklının istediği, mizacına, fıtratına uygun felaha kavuşturucu işaretlerin bulunduğu ve o vasıftaki inanan insanların özelliklerinin belirtildiği Bakara suresinin ilk ayeti kerimesinde özellikleri belirtilen insanların en sonunda işte felaha, kurtuluşa erenler bunlardır ayeti kerimesiyle ilk sayfanın sonlandırıldığını görüyoruz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Hakim'de bir kurtuluştan, bir felahtan, bir huzurdan bahsediyor. Ve bu felahın, bu huzurun sahibi olan insanların da özelliklerini vasfederken önceki programlarda da anlattığımız gibi onların takvaya, saygıya önem verdiğini, dikkatli olduklarını ve doğru bir odaklanma, doğru bir düşünme, görünmeyen aleme inanıyor olduklarını, ahirete yakin bir şekilde inandıklarını ve namazlarını kıldıklarını, kendilerine verilen rızıktan infak ettiklerini, bu özelliklere sahip olan kişilerin felaha ereceklerini müjdeliyor ayet-i kerime. Peki neden kurtuluş diye üzerinde duracak olursak, felaha erenlerin hidayete erenler olduğunu ve hidayete erdirmenin de Cenab-ı Hakk'ın kulunun kalbine vermiş olduğu bir nurdan mümkün olabildiğini söylüyor. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun ayet-i kerimesinde işte onlar Rablerinden bir hidayet üzere olanlardır ve kurtuluşa erenler onlardır. Ayet-i kerimesinde kurtuluşun, felahın, huzurun, sükunetin, müjdenin, yeniliğin de yine Cenab-ı Hakk'ın kalplere nurlarını yağdırmasıyla ve doğru yolu, istikameti göstermesiyle mümkün olabildiğini, kulun gayretiyle Cenab-ı Allah'ın takdir etmesiyle mümkün olabildiğinin işareti gerçekten dikkatlerimizi çekiyor. Nasıl ki şu akan nehrin akışı devam ediyor ve bir güce, kudrete ihtiyaç duyuyorsa, aynı bunun gibi kalbine nurların yağması, o nurların sürekliliği ve Cenab-ı Hakk'ın bunu devam ettirmesiyle hidayetin gerçekleştiğini ve bu hidayetin felaha ulaşmasını netice verdiğini anlıyoruz. Peki bu haftaki konumuza bir parça değinmeye çalıştık. Ders mahiyetinde kısa video çalışmamızı hep beraber diyelim.
Kainat Kitabının Notaları programımızın 4. bölümünden selam ve muhabbetlerimizi sunuyoruz. Bu programımızda Bakara suresinin 5. ayet-i kerimesini tefsirlerde, meallerde özellikle dikkatimizi çeken işaretleri göz önüne getirmeye çalışacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun ayet-i kerimesine Zemahşeri'nin Keşşaf tefsirinde bunlardır işte Rablerinden gelen hidayet üzere olanlar, bunlardır işte felaha erecekler diye meal verilmiş ve bu şekilde tercüme edilmiş olduğunu görüyoruz. Zemahşeri Keşşaf tefsirinde neden belli bir zümre için ve belli bir kesim için işarette bulunarak işte bunlardır hidayete erenler işaretinin vurgulayarak şu sorunun akla gelebiliyor olduğunu işarette bulunuyor. Acaba ellezine yu'minuna bil gaybi, onlar gayba iman ederler ve ilk ayetlerde hüdellil muttakin, muttakiler hidayet üzeredirler ayet-i kerimesinin neden Kur'an herkes için değil de muttakiler için kılavuz kılınmıştır sorusunun akla gelebileceğine işaret ederek işte ellezine yu'minune bil gaybe cümlesinin bir önceki ayetin bu muhtemel soruya cevap olarak gelmiş olduğuna işarette bulunuyor. Başka kimselerin değil de hususi olarak müttakilerin bu lütfa nail olmasının özelliklerini kapsayan bir durumun olduğunu ifade ediyor. Bu durumda anlamın şöyle olduğuyla devam etmiş. İşte bu inanç ve amellere sahip olan insanlar Allah tarafından hidayete erdirilmeye ve kurtuluş lütfuna layık olmaya hak kazanan insanlar diye açıklamada bulunmuş. Ülaike, işte onlar hüden min rabbihim, Rablerinden bir hidayet üzere ifadesi onlara bu hidayetin Rableri tarafından verildiği, onun lütfu ve muvaffakiyeti olduğu, müminlerin bu lütuf ve muvaffakiyet sayesinde hayırlı ameller işlemeye, fazilet basamakları üzerinde yükselmeye nail oldukları anlamına gelir diye işarette bulunmuş. Hüden, hidayet kelimesi nekre, belirsiz olarak kullanılmasının sebebini ise şu şekilde açıklamış. Hidayetin kapsamı künhüne vakıf olunmaz, künhüne erişilemez, değeri takdir edilemez bir müphemlik vermek içindir. İfadesini kullanırken şöyle de bir örnek vererek konunun anlaşılmasına yardımcı olmaya çalışmış. Falancayı görsen adam görmüş olurdun ifadesinde olduğu gibi bir anlam kastedilmekte ve
Hem de ne hidayet denilmiş olmaktadır diye de bir örnekle açıklamaya çalışmış olduğunu görüyoruz. Ve yine dikkatimizi çeken el-muflihun kelimesi üzerinde kurtuluşa erenler ibaresine verilen bir örnekte o muttakilerin, kurtuluşa erenlerin sıfatları gerçekleşse ve bunu tahakkuk ettirip onların hakiki suretine bürünebilseler, söz konusu hakikatin dışında bir vasfa sahip olmadıklarını göstermek içindir. El-muflihun, kurtuluşa erenlerin marife olarak, yani bilinen bir özelliğe sahip olduklarını anlatmak için el-muflihun kelimesinin marife olarak bilinen insanlar olarak vurgulandığına dikkat çekerken vermiş olduğu örnekte tıpkı arkadaşına aslanı ve onun cibilliyetindeki aşırı atılganlığı bilir misin? İşte Zeyd odur demek gibi ayetteki el-muflihun kelimesinin marife olarak bilinen kişileri kastetme amaçlı ve bu örnekte olduğu gibi vasıfları belli olan insanlara işaret etmektedir diye dikkatlerimizi çekmiş olduğunu görüyoruz. Ulaike ala huden min rabbihim, işte onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler. Ayetinin devamı ve ulaike humul müflihun ayetiyle ulaike tabirinin işte bunlardır arada bir fasıl koyulmuş ve kurtuluşa erdirilmiş olan kişilerin mertebelerinin gösterilmiş olduğunu, insanlara bu özelliklerdeki takva sahibi olmuş, gayba iman etmiş ve felaha ermiş olan insanların mertebeleri gösterilmiş, onların sunduğu şeyi sunmamız konusunda bizi harekete geçirici olduğunu ve boş tamahtan geri durmaya, ilahi hikmetin gereği olmayan, Allah'tan temenni edilmemesi gereken şeylerden uzak durulması, Allah'ın vaat etmediği şeyleri ondan beklemekten uzak durulmaya sevk ettiği anlamı içeriyor olduğunu ifade etmiş. Güzel bir dua ile tefsirine devam etmiş olduğunu görüyoruz. Allah'ım bizleri takva elbisesiyle süsle ve Bakara suresini kendilerini zikrederek başladığın kimseler zümresinden eyle diye tefsirine devam etmiş olduğunu görüyoruz. Bakara suresinin 5. ayet-i kerimesinde İşaretül İcaz eserinde Bediüzzaman Hazretleri'nin Ulaike alâ huden min rabbihim ayet-i kerimesine işte o kutlu zatlar Kur'an şeklinde tecelli eden hidayet kaynağına dayalı imanlarının neticesi olarak Rabbilerinden gelen tam bir hidayet üzeredirler ve adeta yükselebilecekleri son noktaya kadar seyahat ediyor gibidirler diye bu ayete mana verildiğini görüyoruz. İşaretül İcaz'da Bu ayet-i kerimenin üç suali hatıra getirdiği ortaya konulmuş ve akla gelen üç soru içerisinden üçüncü soruda dikkatlerimizi çeken hidayetin neticesi, semeresi ve hidayetteki lezzet ve nimet nedir sorusuna hidayette saadeti dareyn vardır diye cevap verilmiş olduğunu ve devamında hidayetin neticesi nefsi hidayettir, hidayetin semeresi aynı hidayettir. Zira hidayet haddi zatında büyük bir nimettir ve vicdani bir lezzettir ve ruhun cennetidir diyerek akla gelebilecek üç suale insan ruhuna, kalbine ve nefsini tatmin edici bir cevap verilmiş olduğunu görüyoruz ve devamında nasıl ki dalalet ruhun cehennemidir, öyle de ve bil ahireti, ahirete iman, ahiretin felahına ulaşmaya ve saadetini intac eder, saadetini netice verir diyerek bir açıklama yapılmış olduğunu görüyoruz. Ulaike ala huden min rabbihim. Onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeredirler. Ayetinde ala kelimesi üzerinde durulurken insan zihninde bazen bir kelime pek acip, acayip bir vukuatın insanın gözünün önüne getirdiği gibi bazen bir kelam insan zihnini alır, misali alemi misallere alıp götürür, gezdirir diye işaret verilmiş ala kelimesi üzerinde durulurken ve ala hüden işaretiyle öyle bir hidayet üzerinde ki sanki hidayeti ilahi burak olup müminlere gönderilmiştir. Müminler tarik-i müstakimde ona binerek arş-ı alaya yükselirler. Kendi arş-ı kemalatlarına yürürler diye açıklama yapılmış. Hidayetin Allah'tan olduğunu min, den, dan anlamındaki ülaike ala hüdem min rabbihim ayetindeki min, dendan anlamından bir cebir hissedilmekteyse de hakikatte cebir değildir. Çünkü onların cüz-i ihtiyarlarıyla hasılı bir mastarı olan hidayete yürümeleri üzerine Cenab-ı Hak o sıfatı sabite olan hidayeti halk ve ihsan etmiştir. Demek ihtida, hidayete yöneliş, onların kesp ve ihtiyarları dahilindedir. Hidayete yürümek insanların elindedir. Onların çalışma ve gayretleri yönelişleriyledir. Fakat sıfatı sabite olan hidayet Allah'tandır diye işarette bulunmuşlar. Terbiyeyi ifade eden Rabbi kelimesinde ise bu kelimenin bu ayette burada ifade edilmesinde o hidayet üzere olanların rızık ve terbiyeleri, rububiyetin şe'ninden olduğu gibi hidayette takaddileri, gıdalanmaları, beslenmelerinin rububiyetin şe'ninden olduğuna işarettir denilerek açıklama yapılmış olduğunu görüyoruz. Ve son olarak dikkatlerimizi çeken felah ve necat yollarını tayin etmeyen el-muflihun kelimesindeki ıtlak tamim içindir diyerek açıklamada bulunulmuş. Şöyle ki Kur'an'a muhatap olan matlupları ve istekleri muhtelif pek çok tabakalardır ki bir kısmı ateşten necat istiyorlar. Bir kısmı cennete girmek istiyorlar. Bir kısmı rü'yete mazhar olmak istiyorlar. Ve bunlar gibi o tabakaların pek çok dilekleri var. Kur'an-ı Kerim el-müflihun kelimesini am ve mutlak bırakmıştır ki herkes istediğini takip etsin diyerek açıklama yapılmış olduğunu görüyoruz. İşaretül İcaz'da dikkatimizi çeken manalar, anlamlara yönelmemizin ardından Elmalılı Hamdi Yazır'ın Hak Dini, Kur'an Dili tefsirinde birkaç hususu göz önüne getirerek bu programımızı neticelendireceğiz. Kurtuluşa erenlerin ifade edildiği ve ülaike diyerek o zatların kastedildiği ayet-i kerimedeki muflihun, kurtuluşa erenler kelimesinin müflih, iflah mastarından felah bulan, kurtuluşa eren demek olduğu gibi felah aslında felahat kelimesi gibi yarmak manası ile de ilgilidir. Ki o gündeki engelleri yarıp kendini kurtarıp istediğine ermek olan zafer bulmaktır diye dikkat çekilmiş. Müminler de dünya, tabiat ve şehvet engellerini yarıp gaybta gizlenen isteklerine eren ve ahirette sonsuz kurtuluşa erenler olacaktır diye anlam verilerek açıklamada bulunulmuş olduğunu görüyoruz. Elmalılı Hamdi Yazır'ın El-Müflihun, kurtuluşa erenlere bu şekilde anlam vererek dikkat çektiğini görürken ülaike, onlar kelimesinin de Bakara suresinin 5. ayet-i kerimesinde iki defa tekrar edilmesinin hidayet ve felahın ayrı ayrı birer özellik olduklarına işaret içindir. Alimler aradaki atfın vav ile yapılması da hidayet ve felahın mana ve maksat bakımından farklı olduklarını işaret içindir. Bununla birlikte ülaikenin o imanları yapan müttakilere, ikincisinin de ala hüden min rabbihim, Allah Teala tarafından gelen bir hidayet üzeredirler ifadesinden sonra yine onlarla ilgili olması, dolayısıyla mana bakımından bir tekrar olmaması daha uygundur görüşünün olduğunu ifade ederken görülüyor ki hidayetin müttakilere kasrı yoktur. Yani sadece onlara ait değildir. Ve fakat felah sadece hidayettekilere aittir. Ve bu önemlidir, düşün diyerek işarette bulunmuş olduğunu görüyoruz Elmalılı Hamdi Yazır Hazretlerinin. Sonra felahın hidayete, Hidayetin de takvaya dayanması, illiyet, nedensellik açısından değil, adet açısından cereyan ettiğine ve gerçekte etkili olanın Allah Teala'nın fazlı ve rahmeti olduğuna işaret için arada fae gibi sebebiyet ifade eden bir edat kullanılmamıştır diyerek bu ayet-i kerimeyi Kur'an işte derecelerine göre bu muttakiler için hidayettir. Elmalılı Hamdi Yazır Hazretleri tefsirine bir sonraki ayetle bu ayeti tefsir etmeye devam ettiğini görüyoruz. Bakara suresinin 5. ayet-i kerimesinde Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun ayet-i kerimesinin işte onlar Rablerinden bir hidayet üzeredirler ve işte onlar kurtuluşa erenlerdir ayet-i kerimesinde Zemahşeri'nin Keşşaf tefsirine, Bediüzzaman Hazretlerinin İşaretül İcaz'daki bu ayetle ilgili vermiş olduğu tefsire ve Elmalılı Hamdi Yazır Hazretlerinin Hak Dini Kur'an Dili kitabında dikkatlerimizi çeken anlam ve manaları göz önüne getirmeye çalıştık. Bu bölümümüzü Zemahşeri'nin tefsiri içerisinde güzel bir dua ile neticelendirmek istiyoruz. Allah'ım bizleri takva elbisesiyle süsle ve Bakara suresini kendilerine zikrederek başladığın zümrelerden eylemesi duası, niyazı ve ümidiyle Allah'a emanet olun.
İmanın kalplere yerleşmesinin Cenab-ı Hakk'ın takdiratıyla, rızasına uygun hareket etmekle, onun razı etmekle mümkün olduğunu bu dersimizde bir parça anlamaya çalıştık, dinlemeye çalıştık. Cenab-ı Allah'ın kalplerimize nurlar yağdırması, hidayeti üzere olan yolda bizim yürümemizi sağlamasını ve ayaklarımızı sabit kadem kılmasını diliyoruz. Size Çamlıhemşin'den yapmış olduğumuz bu programımızda en içten selam ve muhabbetlerimizi buradan sizlere sunarak güzel anlarda buluşmak ümidiyle Allah'ın kalplerimize nurlarını yağdırdığı anların, zamanların havasıyla, sesiyle, soluğuyla yaşayacağımız dileklerimizle bir başka programda görüşmek üzere. Allah'a emanet.